KELLİE'NİN Kalesi, Malezya'nın Kinta bölgesi Batu Gajah'ta bulunan bir kaledir. Bitmemiş ve terk edilmiş kale, William Kellie Smith adlı İskoç bir ekici tarafından inşa edilmiştir. Çeşitli tanıklıklara göre karısı için bir hediye ya da oğlu için bir evdi. Kellie's Kalesi'nin tarihi, William Kellie Smith İskoçya'nın Kellas kentinde doğdu. 1890'da 20 yaşındayken inşaat mühendisi olarak Malezya'ya geldi. Batu Gajah'taki 9000 hektarlık ormanı temizlemek için eyalet hükümetinden tavizler alan Charles Alma Baker'ın araştırma şirketine katıldı. Baker ile yaptığı işten elde ettiği önemli kararlarla Smith, Kinta bölgesinde 1000 dönümlük orman arazisini satın aldı ve kauçuk ağaçları dikmeye ve kalay madenciliği endüstrisine girmeye başladı. Zamanla yerli çiftliği Esther Kellas'tan sonra mülküne Kinta Kellas adını verdi. Servetiyle İskoç sevgilisi Agnes ile evlenmek için eve döndü ve onu 1903'te Malezya'ya geri getirdi. Ertesi yıl bir kızları oldu. 1915'te oğlu ve varisi Anthony'nin doğumuyla Smith İskoç, Mağribi ve Tamilvanese Hint mimarisine sahip devasa bir kale inşa etmeye başladı. Smith, Hindistan'ın Madras kentinden 70 Tamilvanlı zanaatkar getirdi. Tüm tuğla ve mermer de Hindistan'dan ithal edildi. İnşaat sırasında işçileri öldürücü bir İspanyol gribi türü vurdu. İşçileri yakınlarda bir tapınak inşa etmeyi teklif ettiğinde Smith memnuniyetle kabul etti. Cömertliği karşılığında tapınağın duvarına diğer tanrıların yanına onun bir heykelini inşa ettiler. Tapınaktan kaleye bir tünel inşa edildiğine inanılıyor. William Kellie Smith, 1926'da Portekiz'in Lizbon kentine yaptığı kısa bir gezi sırasında 56 yaşında zatürreden öldü. Karısı harap oldu ve İskoçya'da yaşamak için geri dönmeye karar verdi. Daha sonra Kellie'nin Kalesi olarak bilinen ev, Harrison ve Crossfield adlı bir İngiliz firmasına satıldı. Peki perili bir kale mi? Kellie'nin Kalesi artık popüler bir yerel turistik cazibe merkezidir. Çünkü birçok insan evin perili olduğunu söylüyor. Kale, uluslararası paranormal araştırmacılar ve seyahat portalı Expedia tarafından Malezya'nın en korkunç 5 yeri arasında yer aldı. Pek çok hikaye dolaşıyor. Onu kalenin etrafında, özellikle koridorlarda dolaşırken, büyük malikanesini korurken görenler var. Odalarda ziyaretçiler veya yerel halk tarafından yapılan gözlemlerin hikayesini anlatan paneller bulunmaktadır. Kellie'nin eski yatak odasında ve banyosunda görüldüğü bildirilen kızı gibi.
William Kellie Smith bu eşsiz kaleyi 1915'te inşa etmeye başladı. Kellie 1926'da vefat ettiğinde inşaat aniden durdu. Ve hiç bitmeyen bu kalenin bu manzarada neredeyse gerçeküstü göründüğü ve bunun birkaç korkunç hikayeyi çıkarmasına şaşmamalı. 1886 sonbaharında Banff Springs Otel'in inşaatı ile ilgili çalışmalar başladı. İş için Banff'a getirilen demiryolu işçileri binanın çoğunu yaptı. Çoğunlukla Çinliydiler. 1888 baharın başlarında yapı tamamlanmak üzereydi. Krem renkli Winnipeg tuğlasını taklit edecek şekilde kaplanmış, üç katlı, dik kırma çatılı ve sivri çatı katlı lüks bir ahşap yapıydı. Otelin içi yerel köknar ve çam ağacıyla kaplanmıştı. Lobiye cam kaplı sekizgen bir rotunda hakimdi. Daha yüksek seviyelerde merkezi salona açılan galerilerin ardından balkonlar vardı. Misafir odalarının bulunduğu yer burasıydı. Birçoğu en suite banyoydu. Aynı bir bina, Kükürt Dağı'nın eteklerinden gelen sıcak maden suyu ile beslenen 10 banyo odası ve bir dalma havuzu olan bir hamama ev sahipliği yapıyordu. Otel 5 Haziran 1888'de açıldı ve 300 misafir ağırlayabiliyordu. Sonra ilk kötü şöhreti olan felaket vurdu. 6 Nisan 1926'da ek binanın kuzey kanadı alev aldı. Otelin müdür yardımcısı Regina Josh, saat 11'de kuzey kanadından duman çıktığını görünce hemen bir yangın raporu emretti. Bir saat içinde 500 adam alevlerde mücadele ediyordu. Birçoğu Calgary'den geldi. Sadece 2 saat sonra yangın tüm kanadı yok etmişti. Taştan yapılmış olmasına rağmen merkez kule yangından korunmadı. Kuzey kanadının bodrum katında kulenin birçok penceresinin havaya uçurulmasına neden olan bir patlama meydana geldi. Yangında 13 yıllık yemek odası da kül oldu. Eylül 1926'da başlayan çalışmalarla önce kuzey kanadı değiştirildi. Güney kanadı bir yıl sonra eklendi ve iç ve dış yüzme havuzları yeniden inşa edildi. Ve tekrardan açılan otelin kötü şans yine peşini bırakmadı. Ve evlenmekte olan bir gelin gelinliğinin yanması ile panik olarak merdivenlerden düşüp vefat etti. O günden sonra gelin bazen balo odasında bazen de büyük salonda alevler içinde tek başına dans ederken görülüyor. Başka bir olay ise 873 numaralı odada bir ailenin katledilmesi de bu kötü şöhreti sürdürüyor.
Oda o günden sonra tuğlalar ile örülüp kapatılmış olsa da öldürülen aile o koridorlarda görülmeye devam ediyor. Ve otelin bir başka kötü şöhreti ise 60'lı yıllardan beri otelde çalışan bir görevlinin aslında vefat ettiği ama bazen otelin farklı bölümlerinde görüldüğü ve hala 60'lı yılların üniformasını giydiği ve siz ona bir şey sorduğunuzda ortadan yok olduğudur. Bu kötü şöhretli otel hala hizmet vermekte. Cesareti olan herkes bu oteli ziyaret edebilir.